Evet arkadaşlar, Next Machina 3D tanıtımını yapacağız. Gördüğünüz gibi kutusu burada. Gayet şık bir kutu yapılmış ve gayet de güzel görünüyor. Ben daha önce tabii kurduğum için sadece boş bir kutu göstereceğim size. Açtığımız gibi kutunun içerisinde gördüğünüz gibi kullanma kılavuzları, faturalar, parçalar hepsi burada. Kutuyu hızlıca geçiyorum. Cep telefonuyla çektiğim için biraz görüntüler akıcı olabilir. Kumandadan bahsetmek gerekirse güzel bir kumanda var. Şık, ele oturan, gayet düzgün, gayet kullanışlı ve estetik bir kumandası bulunuyor. Kumandayı zaten yakından incelerseniz resimleri vesaire var. Ben de şöyle bir kısaca göstereyim. Birazdan uydu alıcıyı incelerken tek tek bakacağız. Kumandayı şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi şık bir alet yapılmış. Daha önce Next 2000 HD kullanıyordum. Şimdiki alet cidden Next 2000 HD'den daha daha iyi bir alet. Kırmızı şerit wireless ağına bağlantı yerini gösteriyor. Şu anda ATV HD açık. Şuradaki ışığı daha sonra kapatabiliyoruz kumandadan ama ben açık bıraktım. Burada benim kullandığım D-Smart modül bulunuyor. D-Smart modülü çıkardım. Gördüğünüz gibi D-Smart modülüm burada. Tekrar modülü yerine takıyorum. Burada bir kart girişi var. Modül kartı girişi var ve USB girişi var. Bu bölüm böyle. Kapatıyorum. Uydu alıcının arkasını görmek için hemen şeyden açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkada bir tane wireless aparat, loop bağlantı, yani tuner 1'den tuner 2'ye bağlantı, uydu alıcı bağlantısı ve HDMI kablo bağlantısı bulunuyor. Diğer tarafta da elektrik bağlantısı bulunuyor. Evet, böyle geçiyoruz arka tarafında. Biraz karanlık ama hani gösterebildiğim kadarını gösteriyorum size. Şöyle uydu alıcımızı tekrar aynı yerine oturtuyoruz. Şöyle.
Yerine sabitledik. Evet. Şimdi kumandayla yapabileceklerine bir göz atacağız. Gördüğünüz gibi şu anda ATV HD açık. ATV HD açıkken kumandadan 4 kanalı aynı anda izleme fonksiyonunu göstereceğim öncelikle. Hemen kumandadan gördüğünüz gibi şuradaki dörtlü tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda bir kırmızı bir bölüm çıkardı. Her köşede ATV var. Daha sonra yine kumandadan sağ taraftaki yere tıklıyorum. ATV'de gerçi işlemler olmayacak. ATV'nin çünkü aynı loop'ta desteklemiyor galiba. Ben bunu Star olarak değiştireceğim. Exit'ten çıkıyorum. ATV'den Star'a geliyorum. Star TV HD'de yine dörtlü şeye geliyorum. Tıkladım. Ardından şuradaki tuşa bastığımda kanal seçimimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kanala geleceğim. Sarıyla işaretli olması gerekiyor kanalların. Gördüğünüz gibi Kral TV, E2 ve NTV Spor var. CNBC E de var. CNBC E'ye tıklıyorum bu bölüme. Buradan çıktım. Exit'le kanalı seçtikten sonra bir alt kısma geçiyorum. Buradan yine kanallardan NTV Spor'a geçiyorum. Yine bir alta geliyorum. Yine buradan kanallardan Kral TV'ye geçiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 4 kanal canlı olarak izlenebiliyor. Sadece en soldaki Star TV'nin sesi geliyor. Sesi biraz arttırıyorum.